Siz hem çalışanlar olarak maskelerimizi, e, sosyal mesafelerimizi ve el e, hijyen kurallarına dikkat edelim. Gelen müşterilere de bu konuda uyaralım size zahmet. Bu koronavirüs kapsamında alınan önlemlere dikkat edelim. Mesafeler, masalar açısından ve e, hijyen kurallarına dikkat etmemiz. Gelen müşterileri de bu konuda uyarmamız açısından. Bu bayram sürecinde yoğun bir süreç atlattık ve bu kapsamda siz işverenler ve çalışanlar olarak maskemizi, sosyal mesafemizi ve hijyen kurallarına dikkat edelim. Gelen müşterileri de bu konuda maske konusunda, sosyal mesafe ve hijyen konusunda uyaralım.
Sosyal mesafe, maske, hijyen konusunda dikkat etmemiz gereken hususlar zaten işletme içerisinde alınmış. Buna daha fazla dikkat etmemiz gereken bir durumdayız. Maskesiz kesinlikle içeriye vatandaşlar, misafirlerimizi kabul etmiyoruz. Hayırlı işler. Hijyen, sosyal mesafe, maske konusunda dikkat etmemiz gereken hususlar var. İçeriye maskesiz vatandaşlarımızı, misafirlerimizi kabul etmiyoruz. Sağlıcakla kalıyoruz.
Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. İyi günler. Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. İyi günler. Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım. İyi günler.
Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım.
Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım.
Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım.
Sevgili vatandaşlarımız, koronavirüsü ile mücadelede kontrollü sosyal hayata geçtiğimiz bu dönemde lütfen maske takma, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyalım.